Her şeyin azı yarar, çoğu zarar deriz. Kahve için de bu geçerli. Eğer günde 200 miligramdan daha fazla kafein alıyorsunuz, kahve değil kafein. Şimdi burada tabii kahve deyince içindeki kafein miktarı önemli. Çeşit çeşit kahveler var ve her birindeki kafein miktarı fazla. O yüzden de hamilelerle ilgili yapılan çalışmalar kahve üzerinden değil kafein üzerinden yapılmış. Örneğin günde 200 miligramdan fazla kafein alındığı zaman bebeklerin daha düşük ağırlıklı doğduğu ortaya çıkarılmış. Tabii ki düşük ağırlıkla doğan bebekler her zaman normal ağırlıklı doğan bebeklere göre daha ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşıyorlar. Özellikle bağışıklık sistemi açısından. Yine çok aşırı ve düzenli kahve içenlerde düşük oranlarının da daha fazla olduğuna dair yayınlar var. O nedenle günlük kafein alımını 200 miligrama sınırlamakta yarar var. Oturacaksınız, hesaplayacaksınız. Ama kafein deyince sadece kahvede de yok. Coca-Cola'da var, çayda var, birçok başka içeceklerin içinde de kafein olabilir. O zaman neye dikkat edeceğiz? Mümkün olduğunca kafeinsiz kahve bulmaya çalışabiliriz ve kafeinsiz kahve içebiliriz. Az miktarda içilen kahvenin demek ki hamilelikte zararı yok. Aşırıya kaçıldığı zaman bir takım olumsuz yan etkiler olur. Şimdi derler ki oho ben günde 4 fincan da içtim, 5 fincan da içtim, 10 fincan da içtim. Hiçbir şey olmadı. Şimdi tek bir örnekle bir şeyin zararlı ya da zararsız olduğuna karar veremeyiz. Yani bu binlerce kişi, on binlerce kişi kullanacak ki ve bir takım araştırmalar yapılacak ki ancak ondan sonra bir şeyin zararlı olduğuna karar verebiliriz. Yani diyelim ki 200 miligram kafein hamilelerin, kullananların %1'inde işte falanca düşük oranı yüksek çıkıyor dediğimiz zaman bu %1, yani 100 kişi aynı miktarda kahve içecek ancak birinde düşük oluyor demektir. 100 bin kişi içerse 1000 tane düşük oluyor demektir. Kahve içmeyenlerde bu eğer 100 bin kişide 1000 değil de 500 ise o zaman kafeinin zararı var demektir. Yani bu tip hesaplamalar böyle yapılır. Onun için yani konudan komşudan duyarak bir fikir ileri sürenlere çok da kulak asmamak gerekiyor. Siz her zaman kendi aklınızı kullanacaksınız. Bir şeyin içmesi yararsa için ama zararlı olma ihtimali varsa ve pek de yararı yoksa o zaman özellikle hamilelik döneminde bu tip içeceklerden uzak durmak gerekiyor.